Galatasaray'da Gaziantep FK beraberliği sonrası sular ısındı. Şampiyonluk yarışında yara alan Sarı Kırmızılılarda sosyal medyanın hedef tahtasındaki isim Okan Buruk. Kare OkanBurukİstifa etiketi kısa sürede Türkiye gündeminin ilk sıralarına yerleşti. Ancak gelen bilgilere göre tecrübeli teknik adamın şu aşamada istifa gibi bir kararı bulunmuyor. Okan Buruk'un sezon başında transfer sürecine dair yaptığı iddialı açıklamalar, alınan başarısız sonuçların ardından eleştiri oklarının hedefi oldu. İstediğim tüm oyuncular alındı. Çok güçlü bir takım olduk. Artık bundan sonrası bende. Maç öncesinde Fotospor tarafından yapın, tarihin en kötü yedek kulübesi mi? Haberi de gündem oldu. Gaziantep karşısında kulübede bekleyen isimler, Batuhan, Günay, Kutucu, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Dağhan, Eyüpcan, Cihan ve Kazımcan'dı. Okan Buruk 90 dakika boyunca Eren'in yerine Kazımcan'ı, İlkay'ın yerine Ahmet Kutucu'yu sahaya sürebildi. Maç sonu açıklama. Okan Buruk maç sonu açıklamalarda bulundu, hiçbirinde başarılı olamadık birincisi, rakibimizi mücadelesinden ötürü tebrik ediyorum. 5 ila 3-2 oynadılar. Öndeki santrforları da savunmaya geldi, katı savunma vardı. Burayı kaliteli ayaklarla açmanız gerekiyor. Erken bir gol önemliydi. Yunus'la pozisyon yakaladık, duran toplar vardı. Rakibe yarı sahayı geçirmedik. %72 ila 73 topa sahip olduk ilk yarıda. Daha çok üretebilirdik. Üretmekte zorlandık. Son ceza sahası çevresine girdiğimizde oyuncu sayımız azdı, ikinci yarı artırdık. Rakibin iki duran top pozisyonu vardı, yarı sahamıza bile geçirdik. İkinci yarı kaptırdığımız topla verdiğimiz geçişler vardı. 3 oyuncumuza çarptı, oradan gol yedik. Daha çok üretebilirdik. Üretmede ikinci yarı zorlandık. Icardi'nin karşı karşıya pozisyonu var, kafa kafaya pozisyonu var, Sané'nin 1 ila 2 kontrolü olsa karşı karşıya olabilirdi. Bizim gibi bir hücum takımının üreteceği pozisyonun altında kaldık. Daha üretken bir oyun oynamak, daha çabuk ve dikine oynamak, birebirleri oynamak gerekirdi. Hiçbirinde başarılı olamadık. Maç çok durdu, oynanmadı. Topun oyunda kalma süresi düşüktük. Rakipte sakatlanmalar başladı ikinci yarıda. Hakemler de oyunun durmasını seviyor. Sevgili MHK başkanımız da destekliyor, oyunu durdurun diyor herhalde. Bir FIFA hakemi oyun durdurma üzerineydi. Maçın böyle bitme nedeni hakem değil. Biz gerekenleri yapamadık. Oyunun hızı da durunca gol atamamak stres yaratıyor.
Yanlış kararlar da vardı, bir an önce gol atalım baskısı. Kafamızı kaldıracağız, lideriz. 4 gün sonra Şampiyonlar Ligi maçı var, bugünün iyi yanı sakatlık olmadı. Kafamızı kaldıracağız. Bugün bizi bu soğukta desteklemeye gelen taraftarımız, en büyük üzüntümüz. Onları mutlu gönderemediğimizde çok üzülüyoruz. Onları sevindirmek için her şeyi yapacağız. Daha iyi olmak zorundayız. Eksiklerimiz, milli takımda oyuncularımız, cezalılarımız var. Onlar dönünce daha iyi olacağımızı biliyoruz. Her oyuncunun iyi performansı, diğer arkadaşlarını da itecek. Bunu da biliyoruz. Çarşamba günü final niteliğinde bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Bugün üzdüğümüz taraftarımızı o gün sevindireceğiz. Her şeyin farkındayız, ben de farkındayım. Taraftarımızı üzdüğümüzde en çok üzülen biziz. Kış transfer dönemi, oyuncuları takımlarından çıkarabilmek kolay olmuyor. Bazen oyuncular istiyor takımları bırakmıyor, bazen takım olumlu oluyor oyuncu bakmıyor. Türkiye Ligi'ne oyuncu getirmek kolay değil. Bazen genç oyuncularda bunu yaşıyoruz. İkna etmek süreç alıyor. Bu süreç içerisinde birçok oyuncuya yöneliyorsunuz. Opsiyonlar üstünden gidiyorsunuz. Hepsi olacak değil. Bizim dışımızda çok fazla isim çıkıyor, bizim ilgilenmediğimiz, görüşmediğimiz isimler de çıkıyor. Bu da ister istemez kafa karışıklığı oluyor. Bu profil mi, bu profil mi diye kafa karışıklığı oluyor. Bu hafta önemli bir hafta. Şampiyonlar Ligi maçı, Karagümrük maçı, Manchester City maçı. En hızlı şekilde transferleri yetiştirmek istiyoruz. Ben de bir yandan maçları seyrederken bir yandan oyuncu seyrediyorum. Çok çaba sarf ediyoruz. Alacağız, bunu hep söylüyorum, alacağız. Bazen süreç oluyor. Olumlu sinyal alıyorsunuz oyuncudan ama o hafta maçta oynamış, iyi oynamış, sonra almanız zorlaşıyor. Böyle şanssızlıklar da oluyor. İyi oynayan oyuncuyu takımı verme niyetindeyse bile vermiyor. Tekrar başkanımızla bir araya geleceğiz yarın, daha yoğun daha geniş bir toplantı yapacağız ve süreci yöneteceğiz. Bugün Osimhen ile konuştuk. Son maçta çıkarken ağrısı vardı. Bugün üçüncülük maçında oynamayacağını, çok ihtiyaç olduğunda kullanabileceğini söylemişti. Pazartesi antrenmanda bizimle olacak. Torreira açıklaması. Okan Buruk, Uruguaylı Yıldız'ın durumuyla ilgili de şu açıklamayı yaptı. Torreira ile ilgili bile şeyler çıktı. Aslında Torreira'dan bize gelen hiçbir şey olmadı. Gayet mutlu.